Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Ee, bir önceki videoda yüzüm böyle bir şiş gibi çıkmış ama bence sıcaklardan böyle e, parlak parlak olduğu için yüzüm. Hatta e, şey eşim falan da izlemiş videoyu, neden yüzün şiş falan dedi, hasta mısın diye sordu. Ee, niye bilmiyorum, kilo almadım ama <laughs> aynı kilodayım hala. Ama sanırım böyle sıcaklardan falan böyle bir e, parlak parlak da göründüğü için yüzüm, bir de saçım toplu olduğu için ekstradan böyle bir e, şiş görünüyor olabilir. Bunu da söyleyeyim buradan. Ne yaptım? E, kahvaltımı falan yaptım. E, mutfağı toparladım. E, makineye koydum bulaşıklarımı. Çamaşırlarım vardı beyazlar. Onları makineye attım. Şu anda yıkanıyor. E, şimdi hızlıca bir evi süpüreceğim. E, ondan sonra hazırlanacağım. İkide bir toplantım var. E, onun için bir toparlayacağım saçımı, başımı, yüzümü. Sonrasında dışarı çıkacağım. E, toplantım kaçta biter bilmiyorum. Dışarı çıkacağım. Terzide işlerim var. Onları yapacağım. E, sonrasında yemek yapacağım vesaire vesaire günlük işler. E, ama ikideki toplantıya kadar hızlıca böyle bir evi süpürüp e, o işi halletmek istiyorum. Beraber yapalım dedim. Hadi başlayalım. Başlamadan önce şu koltukların kılıflarını söküp makineye atacağım. E, geldiğimden beri bir ya da iki kere söktüm. E, camlar falan sürekli açık olduğu için toz oluyor süpürsek bile. O yüzden şöyle hepsini bir söküp makineye atacağım. Makinede şu anda beyazlar var. Onlar bitmek üzere. Ben de şunları güzelce silkeleyeceğim dışarıda. Ondan sonra makineye atacağım, yıkansın. Şu çıkmıyor. Alttaki de e, aslında şey çıkıyor da bayağı böyle büyük. E, tekrar sokamam diye e, onu sökemiyorum. Hatta göstereceğim size nasıl olduğunu. Fermuar yeri çok küçük. E, oradan tekrardan sokamayabilirim. O yüzden sökemiyorum. Şu an makinenin sesini duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Beyazlar bitmek üzere. Ah, size devir diyordum bak. Yastığı bir hışımla attım.
Saat daha erken, o yüzden işlerimin hepsini yapabilirim diye düşünüyorum. Saat ikiye kadar, hatta bir buçuğa kadar yarım saatte bir hazırlanma süresi. Şöyle göstereyim. Şöyle şu şekilde fermuarı görebiliyor musunuz? Şu şekilde. O yüzden hani şey yapamayabilirim gibi geliyor. Tekrardan koyamayabilirim gibi geliyor. O yüzden e, burayı sökmüyorum. Sadece süpüreceğim şimdi altını. Şunları banyoya götüreyim. Şimdi beyazlar bitmiş. Bunları hemen çıkartıyorum. Şöyle sepetime alayım. Bunları asarım.
Biliyorsunuz benim favori yumuşatıcım e, Bim'in bulut yumuşatıcısı, mavi olanı. Onu ben çok seviyorum. Bayılarak kullanıyorum yıllardır. E, buraya geldiğimden beri ikinci defadır şu Mintax'ı alıyorum. Bunun kokusu da efsane bence. Çok çok güzel kokuyor. Çok böyle temizlik temizlik kokuyor. Bu da benim favorilerim arasına girdi. Sanırım bununla <laughs> Bim'in yumuşatıcısı şu anda yarışıyor. İkisi de çok güzel bence. Koku olarak özellikle çok güzeller. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, temizliğimi yaptım. Evi sildim, süpürdüm. E, tozumu aldım, lavaboyu akıttım. E, sonra çamaşırları asmadım henüz, sepette duruyorlar. İçeri koydum onları. Birazdan onları asacağım. E, koltukların kılıfları yıkanıyor. Öyle yani her şeyi yaptım ama ter içinde kaldım. Bakar mısınız? İki renk yani kıpkırmızı oldum şu anda. E, bir duş mu alsam diye düşünüyorum. Baya baya bir terledim. Bu şekilde e, hazırlanamam yani toplantıya. E, bir duş alırım ben. Duş aldıktan sonra artık yavaş yavaş hazırlanırım. Bu arada pencereyi bu şekilde açtım. İçerisi çok sıcaktı. E, yarım açıyordum. Store olduğu için tam açamıyordum ama mecburen şu şekilde açmak zorunda kaldım. E, birazcık en azından içeriye serin e, esinti girsin diye ve store'dan bir kere daha nefret ettim. Store asla kullanışlı bir şey değil. Almayın, aldırmayın. Yeni evlenecek olanlara, yeni ev dizecek olanlara, perdesini <laughs> değiştirecek olanlar. Store pişmanlıktır. Kesinlikle. Benim İstanbul'daki evimde de güneşliklerim store ama hiç kullanışlı değil. İstediğin zaman çıkarıp yıkayamıyorsun. Pencereyi açsan akşamı işte açamıyorsun, yarım açmak zorundasın vesaire vesaire, bir sürü sıkıntısı var. Temizliği çok zor, hijyenik değil bence. Tülü çıkarıyorsun, atıyorsun makineye, yıkıyorsun. Güneşliği çıkarıyorsun, atıyorsun. Yani eğer buraya evi taşırsam, ki inşallah taşırız yakın <laughs> zamanda, bilmiyorum. E, o zaman kesinlikle o güneşlikleri yani çıkartacağım. E, yerine şey alacağım. Store'ları çıkartıp yerine tül güneşlik alacağım yani. E, daha kullanışlı bence ve daha temiz. E, store'u senede iki kere yıkamaya veriyorum ama olmuyor yani. Benim içime sinmiyor. Bilmiyorum sizler nasıl yapıyorsunuz. E, ama ben store kullanmayı hiç ama hiç sevmedim.
Öyle burada baya baya söylendikten sonra ben gideyim bir duşumu alayım. E, ondan sonra yeni bir günden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese
E, o gün videoyu bitiremedim, o yüzden bir sonraki günden tekrardan devam ediyorum. E, şimdi ne yapacağım? Hazırlandım. E, bir eğitim var. TÜBİTAK'ın bir eğitim var. Ona gireceğim bir on beş yirmi dakika sonra. E, kahvaltımı falan yaptım. Böyle hazırlandım. Bilgisayarımı açtım. E, onu bekliyorum. E, artık kamuda e, dönüşümlü çalışma bitti. Esnek çalışma da bitti. E, o yüzden yarından itibaren, yani bir Temmuz'dan itibaren e, normal çalışmaya geçiyoruz. Yani evden çalıştığım bugün son gün. O yüzden de seviniyorum. Çünkü evden çalışmayı hiç sevmiyorum biliyorsunuz. E, daralıyorum evde çalıştığım zamanlar. E, iş yerinde çalışmak benim için daha kolay geliyor. Öyle ben şimdi eğitime gireyim. E, ondan sonra tekrardan bakalım gün bize neler getirecek.
Programlardan bahsedeceğim. Bugün kariyer programı temelinde bir program gerçekleştireceğiz ama yine de başvurabileceğiniz diğer dönemsiz programlarımız bin iki, bin beş gibi ve bin bir gibi.
Evet, eğitim bitti arkadaşlar. Nihayet saat şu anda bir buçuk. Baya baya bir sürdü. E, normalde bir saatti süresi ama sorularla falan baya bir uzadı. Ben de saçlarımı falan topladım. Çok daraldım zaten, sıcak da vuruyor biliyorsunuz. E, bir süre sonra kamerayı kapattım. Ben soracağım soruları sordum. Ondan sonrasında kamerayı kapattım zaten. Neyse, şimdi kendime bir kahve yaptım. Kendime gelmem lazım. Başım hafiften böyle bir ağrımaya başladı sanki. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra yemek yapmam lazım. Yemeğimi yapacağım. Sonrasında dışarı çıkacağım. Terziye biliyorsunuz pantolon vermiştim. O gün çok yoğundu. Düğün sezonu falan başladığı için de çok yoğunum. Şu an yapamayacağım dedi. E, artık bugün yapmıştır. Gidip onları alacağım. E, sonrasında birkaç ufak daha işim var. Onları halledip eve geleceğim. Öyle şimdilik planlarım bu şekilde. Kahvemi içeyim. Sonrasında görüşürüz. Yemek için hazırlıklara başladım arkadaşlar. Burada soğanımla böyle biberlerimi kavuruyorum. Burada domateslerimi doğradım. Fazla domates doğradım farkındayım ama özellikle fazla doğradım. İçerisine salça koymayacağım. Sadece domatesle yapacağım. Burada da patlıcanlarımı böyle tuzlu suyun içerisine koydum. Acısının çıkmasını bekliyorum. Bu şekilde yemeğimi hazırlıyorum. Ocağa koydum ama tenceremi değiştirdim görüyorsunuz. Bu tencere bayağı küçük geldi. O yüzden diğer tencereye aktardım. Şimdi hızlıca buraları bir toparlayacağım. Burası bayağı bir dağıldı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben yemeğimin altını kapattım. Üstümü giyindim. Şimdi dışarı çıkıyorum. E, çöplerimi hazırladım. Şimdi buraya koydum. Onları çıkarken atacağım. Sonra terziye uğrayacağım dediğim gibi. Pantolonları vermiştim. Onların paçasını yaptırmak için. E, onlar yapılmıştır artık. Onları alırım. E, sonrasında markette işim var. Eksiklerim var. Onları almam lazım. E, bir iki ufak işim daha var başka yerlerde. Onları da halledip sonrasında inşallah evime geleceğim diye düşünüyorum. Bu arada, bu arada hava inanılmaz sıcak.
O yüzden saçlarımı bu şekilde toplu bıraktım. E, bir de maske falan da olunca daha çok daralıyor insan. En azından böyle daha rahat ederim diye düşündüm. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Ben gideyim işlerimi halledeyim. Geldikten sonra görüşürüz. Marketten geldim. Şöyle size hemen hızlıca aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra duşa gireceğim. Çok terledim gerçekten. Şöyle bir tane Kahve Dünyası'nın e, bontesinden aldım. Bunu yarın okula götüreceğim. E, okulda kahvenin yanında güzel oluyor kızlarla beraber. Şöyle yumurta aldım. Bir tane Akmaz'ın peynirini aldım. Şöyle e, tam buğday unlu ekmek aldım. Bir de e, iki tane atlet, bir tane de Penti'nin çorabını aldım. Bunların hepsini Bim'den aldım bu arada. E, bu Bim'in atletleri güzel oluyor. Hem e, kadın atletleri hem de erkek atletlerini biz çok memnunuz. E, ben böyle iki tane yedek aldım. E, yazın biliyorsunuz çok terlediğimiz için her gün değiştiriyoruz. O yüzden şöyle yedekli olsun dedim. E, bir de Penti'nin çorabını aldım dediğim gibi. Şöyle meyveden ten rengi. Yarın elbise giyerim diye düşünüyorum. O yüzden bunu aldım. Aldıklarım bu kadar. Bunları şimdi yerleştireyim. Ondan sonra hızlıca duşa gireceğim. Alışverişimi yerine yerleştirdim. Hemen karşınıza geldim. Veda edeceğim. Size veda ettikten sonra üstümü falan değiştirip direkt kendimi duşa atmayı düşünüyorum. Aşırı terledim. Yapış yapışmış şu anda. O yüzden hemen bir duş almam lazım. Dışarısı inanılmaz sıcaktı. Çok zor yürüdüm. Hani biraz da yürüyüş de yaparım diye çıktım aslında. Böyle bir tur anca yürüyebildim. altı bin adım falan atmışım. Yine de iyi atmışım bence. O yüzden çok terledim. Yüzüm gözüm çok kötü <laughs> görünüyor şu anda. O yüzden hemen size veda ediyorum. Ondan sonra gidip güzel bir duş alacağım. Ondan sonra yemek yiyeceğim. Benden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.